Merhaba arkadaşlar. 31. soruyla yani geometri bölümüyle devam ediyorum. Yusuf elindeki özdeş 3 kibrit çöpünü uç uca ekleyerek aşağıdaki şekli oluşturuyor. Ölçüleri not alıyor. Zaten üstünde var arkadaşlar. Burada sizden istediğim BD'yi birleştirmeniz. Burası 60 derece. Şunlar birbirine eşit ise ikizkenar üçgen olduğu için burası da 180'den 60 çıktı. 120 60 60. Demek ki bu daha bunlar eşit. Buradaki taktiğimiz de şu. Artık burada bir ikizkenar daha oldu. Dikkat. Şurası 140. 60 da burası 200. Yani şuraya 160 kaldı. Şurası x ise şurası da ikizkenar. Çünkü şurası gördüğünüz gibi ikizkenar olmuş oldu. Buradan 20 eşittir 2x ve x eşittir 10 çıkmış oldu. Şunu çizip eşit olduğunu görmek önemliydi arkadaşlar. 32. sorumuz şu şekilde. Böyle bir ne bunun adı? Dik cetvel. Bunu vermiş arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı soruyor. Dikkatinizi çekmesi gereken şey şu. Şurası 90 ise eğer şurası mecbur 30, şurası da mecbur 60. Çünkü 90'ın karşısı 12'si 12'ymiş. Burası 6 ise burası 30'dur. Çaresi yok. Demek ki orası da 6 kök 3. Şimdi hemen şuraya gittim. Şurası 6. O zaman şurası 12. Şurası 6 kök 3. Çünkü öyle bulmuştuk. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar şurası gözüküyor mu? Şurası arkadaşlar kaç derece? 60 derece. Şurası 90. Şurası 30. 90 var, 60 var. Şurası 30 olacak. Şurası zaten 90. Şunun boyunda kaç demiştik? 6. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Yani şurası da 3 kök 3 oldu. Yani AD'nin tamamı 9 kök 3 oldu. Şu uzunluk 12 birim. Çünkü hipotenüs gördüğünüz gibi. Yani şurası da 12 o zaman. 9 kök 3 çarpı 12 de dikdörtgenin alanı olmuş oldu. 33. Soru şu şekilde arkadaşlar. Kare şeklinde bir şey vermiş. X ile Y'yi soruyor. Taktiğimiz şu arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir dik indim. Ya da dik çıktım. Fark etmez. Dik indim şimdi buraya. Şimdi burası bir birimse burası da bir birim. Bu bir kareydi. Tamamı 13 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamamı 13 ise biri burada, 6'sı burada. O zaman buraya 6 kaldı. Şu uzunluk 8'di. 6, 8, 10. X şuradan kopan parça. Yani 10'u bulduk. Y için dikkat arkadaşlar. Şu uzunluk 5. Tamamı 13'lü karenin bir birim şu küçük yere gitti. O zaman buraya ne kaldı? 12. Yani 5, 12. Bu da 13 çıktı arkadaşlar. Y'si de 13. Çünkü oradan onları koparmış ya bunlar. 10, 13 daha. Şu 23 mü acaba şurada? Evet. Şuradaki şey cevap gözükmüyor ama o 23 arkadaşlar. Tamamdır.
34. sorumuz. Evet, 240 derece döndürmüş. Tamamdır. AB eşittir AC diyor. Şunu şöyle çizebilirim. Bunlar birbirine eşitmiş. Arkadaşlar burası çok küçük olduğu için ben bunu birazcık şöyle büyüteceğim AB AC'yi siz de rahat görün diye. A, B, C. Şimdi diyor ki buradan burası A, BC kenarının uzaklığı 3 kök 3 diyor. Şurası 3 kök 3. Arkadaşlar bu altıgense ve şurası 120 ise şunlar 60 zaten. Şöyle. O zaman şurası 30'a 30 oldu gördüğünüz gibi. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3, 90'ın karşısı 6. Tamam. Neyi soruyor bu? Lastik ilk duruma göre ne kadar uzamıştır? Arkadaşlar dikkatli bakalım. Şurası 6, şurası 6 çıktı. Bakın 6, 6, 6, 6. A'dan B üstüne 24 oldu. İlk durumda 6 idi. Aradaki uzama miktarı 18 arkadaşlar. Şu üçgeni çizdik ve bitti. Evet. Şurada bir 180 eksi 360 bölü n diye bir şey var arkadaşlar. Bu neydi? Bir çokgenin iç açı formülüydü. Şekilde de bize beşgen vermiş. Beşgenin arkadaşlar bilmemiz gereken muhabbeti şu. Şurası 108 derece. Şurası o zaman 36 çünkü ikizkenar var. Şurası 36. Kırmızılar da 36. Şu 108. O zaman şuraya 36 kaldı 108 yapsın diye şu 72 ve şu 72 hepsini yazdım arkadaşlar bilerek. Tamam. İşte bu şekilde kullanacağım çünkü bu bilgileri. Dikkat. Şurası 36. Şurası 36. Şurası 36. Ve dikkatli bakarsanız arkadaşlar şurası 72 olduğu için şu benim şu an boyadığım yer 108 derece. Şu sordukları yerde x diyelim. Dikkat. Şuraya ben bir daha çizeyim o şekli. Bize şöyle bir şey vermişler arkadaşlar. Benim şeklim çok güzel olmadı ama böyle bir şey o. Şurası 36. Şurası 36 36'dan 72 ve şurası da arkadaşlar 108. Şuradaki x'i soruyorlar. Tamam. Bu bir dörtgen. Dörtgende iç açılar toplamı kaçtı? 360. Hepsini topluyorum. 72, 108 ve 36. 216 yaptı. 360'tan çıkarırsam 4, 4, 4. 144 elde edilmiş olur. Şu 36, 36, 108 ve 36, 72, 72 bildiniz mi? İşin içinden çıkarsınız. Evet. Evet, bu soru çok güzeldi arkadaşlar. Çözerken zevk aldım. Bakalım bir. Gönül E noktasının BC üzerinde, D noktasının AC üzerinde olan bir ABC üçgeni çiziyor. Daha doğrusu o parkta geziyor. Üçgeni ben çiziyorum. Soruyu çarpıtmayalım. ABC. Tamam. Şimdi diyor ki arkadaşlar, E noktası BC üzerinde. Şurada bir E var diyor. Şurada da AC üzerinde bir D var. Tamam.
Diyor ki şimdi şurayı da sonra birleştirecek. Bakın yürüyüş yapıyor bu. Şeyleri de yazıvereyim de. B 70. Şurası 50. Şu 40. Başka da bir bilgi şimdilik yok. Şurası X, şurası Y. Diyor ki arkadaşlar birinci yürüyüşte şuraya gidiyor. A'dan bakayım bir. AB'ye gidiyor. X. Sonra BC'ye gidiyor. 120. Sonra da AC'ye gidiyor. 40 artı Y. Bu birinci yürüyüş. Tamam. İkinci yürüyüşte ise arkadaşlar bakın AB'ye gidiyor. X. BE'ye gidiyor. 70. Sonra şu bilmediğimiz ED'ye gidiyor. K. Sonrasında da geri dönüyor D'den A'ya Y. Diyor ki birinci turdan 30 metre daha az yapıyor bu kestirme yaptığında. Aslında bunu yazmamıza da gerek yok. Denkleme de gerek yok. Şöyle düşünün. Şimdi X 70K Y gidiyor ya da X 70 50 40 Y gidiyor. Şimdi şu fazlalık gittiği yer 90. 30 metre daha az gidiyoruz. O zaman arkadaşlar burası otomatikmen 60'tır zaten. Tamam. Çünkü kısaltma yapmış 30 metre. Demek ki burası 50 40 daha 90. Kestirmeden gidince 60 olmuş. Tamam. Şimdi burada bir bilgi daha var. Bunu bir kez daha çizeceğim o yüzden. Şöyle beyaz kağıda çizeyim. Daha rahat görün arkadaşlar. Çünkü soru güzel. Soruyu beğendim dediğim gibi. Şimdi çiziyorum bir kez daha. Şöyle bir şekilde o arkadaşımız. Şurası 70. Şurası 50. Şurası A, B, E, C ve D. Şurasını 40. Şurası 60. Başka da bilgi yok. Şurayı soracak bize. Arkadaşlar diyor ki soruda CED yani şu açı alfa ise CAB de alfadır diyor. Tamam, süper. Benzerlik yapacağız. Dikkat. Şimdi burası alfa, burası alfa. Şurası zaten beta olsun. Bakın alfa beta, buraya da ben C dersem alfa beta burası mecbur ne olacak? C olacak arkadaşlar. Benzerliği gördünüz mü? Açı açı benzerliği. Şimdi bakıyorum. C'nin karşısından gitmeyeyim. Alfanın karşısından gideyim. Alfanın karşısında küçük üçgende 40 var. Alfanın karşısında büyük üçgende 120 var. Beta'nın karşısında küçük üçgende 60 var. Beta'nın karşısında büyük üçgende x var. 1'e 3 içler dışlar ve x 180 olarak cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. Çizim ve benzerlik olduğu için soruyu beğendim. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yamuğun formülü verilmiş. Bilmiyoruz belki diye. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Buradaki taktik şu arkadaşlar, bakın. Şimdi şurası x ise şurası da x arkadaşlar. Bunu katladıkları için böyle x x. Bunlar y y y. Soruda diyor ki çünkü beyaz bölgeler ikizkenar dik üçgen oluyor diyor. Tamam. Şimdi Arkadaşlar yamuğun A, B, C, D yamuğun formülü nasıldı? X artı Y bölü 2 çarpı 10. Tamam. Peki X artı Y'yi nereden buluruz? Şuraya bakın. Tamamı kaçmış arkadaşlar? 30. 10'u çıkarsam X artı Y ne kalır? 20 kalır. Yani 20 bölü 2 çarpı 10. Bu da şöyle 10. 10 kere 10'dan 100. Basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Evet. ABC eşkenar üçgeni, eşkenar üçgen aşağıda parçalanmış. Boyalı bölgenin alanı 12 ise alan ABC kaçtır? Şu şekilde dikkatli bakın arkadaşlar. Şuna ben K, şuna da L diyeyim. KLCB yamuğunda arkadaşlar bakın K noktasından çıkıp şuradaki bir H'ye dokunup sonra B'ye gittiyse arkadaşlar şu mavi, şu iki mavinin alanı A ise bu da A'dır. Doğru mu? Böyle bir kuralımız var. Şunların tabanları aynı olduğu için şurası B ise şurası da B'dir. Yani benim taralı bölgem A artı B eşittir 12. Bütün alan zaten 2A artı 2B. Yani bunun direkt 2 katı arkadaşlar. Tamam. Bunu soruyorlar. Bu da 24. Evet. Ayrıtları uzunluğu ABC olan yüzey alan formülü 2 çarpı A çarpı B artı B çarpı C A çarpı C. Diyor ki Emrah ayrıtları 3, 4, 5 olan dikdörtgen prizma biçimindeki kutu ile ayrıtları 4, 5, 6 olan dikdörtgen prizma kutuyu birer yüzey çakışacak şekilde yeni bir dikdörtgen prizma elde ediyor. Yüzey alanı kaçtır? Arkadaşlar şurada benim iki tane silgim varsa ben size silgilerden anlatayım. Şimdi bunların yüzey alanları var. Diyor ki bunları böyle yapıştır. Şimdi yüzey alanı kaç olacak diyor. Şimdi bunun yüzey alanını bulalım arkadaşlar. Birincinin yüzey alanı. Birincisi için yapıyorum. 2 çarpı 3 çarpı 4 artı 4 çarpı 5 artı ne kaldı? 5 çarpı 3. Bu birincisi değil mi? Yapalım. 12, 20, 15. 12, 20 daha 32, 15 daha 47. 2 kere 47'den bu 94. Bu birincisi. İkincisi için yapıyorum. 2 çarpı 4, 5 artı 4, 6 artı 5, 6. 20, 24, 30, 50, 74, 70, 74 mi yapıyor? Bir daha bakayım. Evet, 74, 74 kere 2 de 148. 94'te de 148'i topladım. 2, bir de var 1, 13, 14. 242. Eğer hiçbir şey yapmasaydım 242. Ancak dikkat. Bunları böyle yapıştırıyor ya. O zaman kaybettiğim yüzey alanı şunun şurasının alanıyla şunun şurasının alanı gidiyor. Bunun çakıştırdığı yer zaten 4, 5 arkadaşlar. Yani oradaki 4, 5'lik dikdörtgenlerden ikisi kayboluyor. Dikdörtgen alanı 4 kere 5'ten 20. İkisi kaybolduğu için 40'lık alanımız kayboluyor. 242'den 40'ı çıkarırsak 202 bulabiliriz. Evet.
İbrahim bir tekne turunda panoramik olarak fotoğrafını çektiği bir manzarayı bulunduğu noktayı değiştirmeden farklı 3 yönde aşağıdaki fotoğraf diyor. Panoramik fotoğraf aşağı hangisi olabilir? Şekli dikkatle bakıyorsanız arkadaşlar, şurada benim ilk yakaladığım şey şuydu. Güneş arkadaşlar şu caminin sağında olmak zorunda. A şıkkında güneş sola kaymış. B şıkkında sola kaymış. C şıkkında sola kaymış. Bunlar elendi. Şimdi bunların ikisinde güneş sağda, cami solda. Peki bundaki sıkıntı ne derseniz arkadaşlar şuraya dikkatle bakın. Pardon. Şuraya dikkatle bakın. Şu kız kulesi tahminim arkadaşlar. Bu kız kulesi arkadaşlar sağda kalmak zorunda. Tamam. Ama E şıkkında solda kalmış. O yüzden bir sıkıntı yaşadığı için cevap Denizli olabilir. Bu şekilde düşündüm. Ve böylelikle bu denemeyi de bitirdik. Bir sonraki denemede görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.